Bugün konu Marmara Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık Rehberlik mezunu Nurgül Hoca. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Tercih zamanı yapılan hataları değerlendireceğiz. Öncelikle hocam puanımın yettiği yerleri yazdım. %100 gelir diye düşünüyorum.
Arkadaşlar böyle bir şey düşünüyorsanız eğer hata ediyorsunuz. Çünkü sıralamalar o yılki öğrencilerin tercihlerine göre oluşan bir şey. Bizim mesela neden 2024 sıralamasına bakıyoruz? Az buçuk fikir sahibi olalım diye. Mesela bakarsanız mesela Yok Atlas'ta baktığınızda 3-4 yılın son 4 yılın mesela sıralamaları var. Bazı bölümlerde 10 bin, 20 bin sıralama öne ya da geriye gidebiliyor. Bazılarında 200 bin, 300 bin gidebiliyor. Yani burada bir de dikkat edilmesi gereken birkaç nokta var. O yüzden yani sizden mesela atıyorum çok önde geride kapatmıştır bir önceki yıl. Buna bakarak kesin gelir demek çok zor. Böyle bir şey yaparsanız hata yaparsınız.
Evet. Evet. Belki bu bizden önce kapatacak. Peki bir istediğim üniversite var. Puanı benden çok yüksek.
Hı hı.
Onu yazmayacağım.
Hı hı.
Zaten gelmez.
Böyle de düşünmeyin arkadaşlar. Belli olmaz. Geçen yıl mesela sıralaması düşen bölümlerde mesela bilgisayar mühendisliğinde düşüşler olmuştu. Tercih edilirliği biraz azalmıştı geçen yıl için. Bu yıl ne olur bilmiyoruz. Gelmez diye de düşünmeyin. Sıralamanızın üzerinde bölümler varsa çok da abartmayın. Yani işte o, diyelim ki 100 bindesinizdir. Tutup da 20 bindeki yeri gelir diye de yazmayın. Yani çok abartmayacak şekilde sıralamalarınızın üzerindeki işte %20, 20, 30 bant yukarısında istediğiniz bölümler, üniversiteler varsa yazabilirsiniz.
Evet. Peki hocam ben bu sene birinden duydum da puana göre tercih yapın diyor. Ben de öyle yapacağım.
Yani kimden duydunuz bilmiyorum ama bu tercihlerde arkadaşlar puanı baz almıyoruz. Bu tercihlerde biz sıralamayı baz alıyoruz. Puana bakılan tercihler ek tercihler. Ek tercihlerde geldiğiniz zaman da ben size diyeceğim ki şu an sıralamaya bakmıyoruz arkadaşlar, puana bakıyoruz diyeceğim. Bu tercihlerde sıralama önemli.
Evet. Şimdi hocam ben 10 tane tercih listesini doldurdum.
Hı.
24'ünü doldurmadım. Çünkü 10 tanesi böyle baktığımda zaten gelir ya. Hani çok da 24'ü doldurmak istemiyorum.
Ya bu şöyle, bana kalırsa doldurun. Size bir hak verilmiş. Yani 24 tane yazdığınız zaman herhangi bir zararınız yok. Mümkün olduğunca doldurabildiğiniz kadar doldurun, şansınızı arttırın. Ama sıralamanız önemli. İstediğiniz bölümden daha az istediğinize göre bir sıralama yapın. Yani bana sorarsanız 24'ünü de doldurun. Yani çok inebildiğiniz yere kadar inin.
Eğer mezuna kalmak istemiyorsanız. 24 tercihin hepsini doldur.
İstemiyorsanız tabii. Ya tabii zorlamayın.
Tabii.
Evet, dinliyorum.
24 tercihin hepsini doldurdum. Ama 24 benim sıralamama yakın yerleri yazdım.
Hı hı.
Bu da bir hata arkadaşlar. Yine bir iki soru öncesine dönüyoruz hocam. Yani şu an bilmiyoruz bölümlerin ne kadar yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek ya da aynı sıralarda mı kalacak. Bununla ilgili şu an bir kesin bir bilgi kimsede yok. O yüzden sıralamanıza yakın geldi. Hadi sizin yazdığınız özellikle bölümleri sıralamasını yukarı çekti. Ne yapacaksınız bu sefer? Açıkta kalacaksınız. O yüzden sıralamalarınız altındaki bölümleri de yazın. Yani tekrar söylüyorum, inebildiğiniz yere kadar istediğiniz bölümler olarak da yine.
Ya en azından en son bir 4-5 tanesini sıralamanızın çok düşük olduğu yerlere yazın ki kazanma ihtimalinizi arttırsınız. Şimdi hocam Türkiye'de 4 yıllık tüm üniversitelerin KYK yurdu var. Onda hemfikiriz. Ben 2 yıllık yazacağım.
Hı hı.
Ama yani şöyle 2 yıllık tercih verdim. 24 tane listemi oluşturdum.
Hı hı.
Ama bu meslek yüksekokullarının KYK'sı var mı diye hiç bakmadım.
Şimdi arkadaşlar meslek yüksekokullarında ben şunu tavsiye ederim size. Örnek olarak şu an aklıma ne geliyor? Mesela Trakya Üniversitesi diyelim Edirne'de. Siz mesela Trakya Üniversitesi'ni yazdım diye işte Edirne'nin merkezine gideceğim gibi düşünmeyin. Özellikle meslek yüksekokulları arkadaşlar illerin ilçelerinde de oluyor. Mesela işte Trakya Üniversitesi, işte Keşan Meslek Yüksekokulu atıyorum. Siz Trakya yazdığım, ben Edirne merkezde okuyacağım diye gidersiniz, sonra bir bakarsınız Keşan'dasınız. Yurt var mı bilmiyorum, araştırmanız gerekiyor. O yüzden üniversiteleri yazarken dikkat etmeniz gereken bu böyle de bir nokta var. Özellikle 2 yıllık yazacaklar buna dikkat etsin. Gitmeden önce özellikle küçük ilçelerde KYK çoğunda olmuyor arkadaşlar. Önceden arayıp araştırıp öğrenin, ona göre bir tercih listesi yapın.
Peki 2 yıllıklara KYK kredi bursu çıkıyor mu?
Onlara da çıkıyor şey olarak, yani şeyleri sağlıyorsa, şansı da varsa açıkçası biraz KYK biraz şans işi, onlara da çıkıyor.
Evet. Hocam çok enteresan bir şey. Yani bunu çok karşılaşıyorum yıllardır.
Hı hı, dinliyorum hocam.
Adam beni arıyor, diyor ki hocam benim istemediğim bir yer geldi. Yani hiç istemediği. Ya öylesine yazmış.
Yani şimdi böyle
Ya buraya hani çıksa bile gitmem dediği yeri yazmış. Niye yazıyorlar ben anlamış değilim.
ya ben hani yazmış değil mi? Listede var hocam. Listesinde var, gelmiş yani.
Çok var böyle. Var gelmiş.
Ya arkadaşlar ben mesela şöyle benden mesela yardım isteyen tercih danışmanlığı konusunda yapacağım, işte tercihleri beraber yapacağım arkadaşlara da ben söylüyorum. Öncelik sizin isteğiniz diyorum. Yani ben burada size yardımcı olacağım.
Evet.
Destek olmak için buradayım. Ben mesela benim istediğim yeri ben şey yapmayacağım. Hani benim istediğim yere gitmeyeceksiniz. Sizin istediğiniz yere göre biz tercih listesi oluşturacağız.
Evet.
Gitmeyeceğiniz yeri niye yazıyorsunuz? Artık seneye ek puan OBP'niz kırılacak.
Bilmiyorum onu ben de bilmiyorum. Yazık kırılıyor. Peki hocam özel üniversitenin ücretine çoğu kişi yanlış bakıyor. Bu nasıl oluyor?
Hı hı.
Yani özel üniversitenin ücretlerini arkadaşlar üniversitelerin sayfasında daha detaylı bulabilirsiniz ve ben şu konuda benim de şu an tercih danışmanlığı vereceğim öğrenciler arasında vakıf üniversitesi, yani özel üniversite yazacak öğrencilerim var. Bu konuda ben de şu an vakıf üniversitelerinin bazıları henüz açıklamadı ücretlerini. Ben de bu konuda bir araştırma yapayım. Araştırma sürecindeyim. Vakıf üniversitelerinde bir kere ücretlere dikkat edin. Bazıları çok ciddi anlamda bu yıl artış yaptı diye biliyorum. Şey açıklayanlar arasında. Burslarına dikkat edin. Üniversitenin ücretlerine bak, yani şey diye bakmayın. Bütün üniversitelerin, vakıf üniversitelerin ücretleri aynı değil arkadaşlar. O yüzden sayfalarına girin üniversitelerin, en net bilgiyi orada bulabilirsiniz.
Ben şöyle söyleyeyim.
Üniversitenin ücretlerine bakıp ona göre yapın.
Şimdi üniversite dönemlik ücret yazmış. Mesela dönemliğe atıyorum 200 bin lira yazmış. Öğrenci de düşünüyor ki yıllığı 200 bin lira. Hayır, bir dönemi 200 bin lira, yıllığı 400 bin lira.
Hı. Ben o
Ya da yapılan hata şu, öğrenci gidiyor yabancı öğrenciler için ücret sayfasına bakıyor. Yani 40 bin lira üniversite var.
hı. Ya hocam işte yani şöyle işte o
Benim öğrencim aradı. Ben dedi 40 bin lira üniversite buldum. Dedim imkansız, bir baktım yanlış yerden bakıyor. Yabancılar için geçerli yere bakıyor. Bir de şunu da belirteyim.
bakın bakayım.
Bu çok binde bir ihtimal. Bir tane özel üniversitenin bir bölümünün yerleşkesi, ya adamın özel üniversitesi atıyorum Konya'da, yerleşkesi bir bölümün yerleşkesi Adana'da.
Hı
Yani böyle durumlar da var. Onun için buna da çok dikkat edin. Hani sen Konya'da yaşıyor adam. Diyor ki Konya'dan işte otobüse biner gelirim, bir bakıyor Adana çıkıyor.
hı. Hı.
Buna çok dikkat edin.
Yani mesela şu konuda da şey ayrı da yapabiliyorlar hocam. O yüzden dikkatli araştırmak gerekiyor. Vakıf Üniversitesi mesela bazı bölümler işte iki farklı, işte birisi Sağlık Meslek Yüksekokulu'nda, birisi işte Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda olabiliyor.
Evet.
Mesela bazı vakıf üniversitelerinde meslek yüksekokulları arasında bir fiyat farkı olabiliyor arkadaşlar.
Tabii tabii.
O yüzden orada doğru bir araştırma sürecine girmeniz gerekiyor.
Tabii tabii. Evet. Peki 300 binden veya 400 binden
Şey konusu da şöyle, anlamadım hocam.
300 bin veya 400 bin sayısaldan hemşirelik isteyen biri DGS'li hemşirelik yapsın mı?
DGS'li hemşire nasıl, tam anlamadım.
Yani 2 yıllık sağlık yazsın mı?
Yani şöyle, hemşirelik eğer ki gelmiyorsa, çok istiyorsunuz arkadaşlar, 2 yıllık sağlığa gidip DGS ile hemşireliğe geçme şansınız var. Mezuna kalmak istemiyorsunuz. Ben hemşirelik okumak ama çok da hemşirelik okumak istiyorsunuz. DGS gibi bir olanağınız var.
Evet.
Değerlendirebilirsiniz.
Ama biz 300 binden gidip 2 yıllık sağlık yazmanı desteklemiyor. Çünkü 300 bin yapan biri seneye zaten adam gibi çalışırsa %99 YKS'de mezuna kalırsa hemşirelik kazanır.
Tabii kendine güveniyorsa, mezuna kalmak istiyorsa, ben bir yıl daha şansımı denemek istiyorum diyorsa açıkçası istediği bölüm için bence deneyebilir.
Hocam bir evet.
Yani sonuçta bu mesleği ömür boyu yapacak ama mezuna kalamıyorsa ya da mezun kaldığı senesinde bu sıralamayı yaptıysa ve artık hani yerleşmek istiyorsa, hemşirelik istiyorsa sağlık 2 yıllıklara gidip DGS ile şansını orada deneyebilir.
Evet, şimdi hocam Antalya'nın meslek yüksekokullarını yazdım Akdeniz. Akdeniz Üniversitesi Meslek Yüksekokullarının.
Hı hı.
Ya böyle 10 tane falan meslek yüksekokulu var.
Hı hı.
Hepsini yazdım. Hangisi gelirse gelsin deniz, kum, güneş düşünüyorum.
Hı hı.
Doğru mu?
İşte bir şey örneğine geliyoruz hocam. Mesela ben az önce Edirne örneğini verdim ya. Aynısı mesela şu an sizin verdiğiniz örnekte de geçerli. Yani Antalya yazdınız diye işte deniz, kum, güneş değil. Yani belki de çok böyle ücra köşede ya da kırsalda bir yerde olacak üniversite. O yüzden bir araştırma yapmanız gerekiyor.
Evet.
Üniversitenin yazacağınız meslek yüksekokulu nerede diye.
Evet. Çünkü yani genelde ya zaten teknik bilimler meslek yüksekokulu veya sosyal bilimler merkezde olur. Geri kalan tüm Akdeniz Üniversitesi Elmalı Meslek Yüksekokulu Elmalı'dadır. Öğrenci onu Akdeniz'de sanıyor. Kampüsün içinde sanıyor. Hayır.
Evet evet, yani
Yani üniversite 4 saatlik falan uzakta yerler var. Kırsalda bir de.
evet, geçen yıl ben de böyle bir öğrenci vardı hocam, işte şey yıl istiyordu böyle işte Tekirdağ, Edirne falan o tarafları istiyordu. Aynı şeyi söyledim yani, hani dedim bakın burada işte meslek yüksekokulu nerede olduğu yazıyor şeklinde, ona göre sıralamayı tekrardan değiştirmişlerdi.
Evet. Tabii. Tabii.
O dikkat ederek.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Sizin Instagram adresinizi de bırakalım size ulaşmak, sorularını sormak isteyenler olursa.
Tamam hocam.
Aynı zamanda bu videonun altına da yorum sorabilirsiniz. Çünkü çok hızlı dönüş yapıyoruz. Aklınıza takılan her şeyi sorun. Onun dışında hocam bir hoşça kal diyeyim siz izleyenlere. Ben de hoşça kal diyeyim. Kapatalım.
Arkadaşlar tercih süreci de aslında zor bir süreç. O kadar kolay bir süre değil. Hepinize kolay gelsin diyorum. Kolay gelsin.
Peki ben de kolay gelsin diyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.